Kıymetli dostlar, hepinize selamlar, sevgiler. Yine yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bu hafta değişik bir yayın yapmayı tercih ettim. Neden değişik bir yayın yapmayı tercih ettim derseniz, bu sefer sizden gelen yorumlara göre yerler aradım. Kiralık isteyenler vardı. Mesela Çanakkale'de kiralık isteyenler vardı. Diğer bölgelerde Türkiye'nin seksen bir ilinde çeşitli arsa ya da daire ya da müstakil köy evleri isteyenler için değişik bir yayın yapmayı tercih ettim. Bu yayınımız biraz daha uzun oldu ama sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü hepinize, yani yorumların dışında kalan insanlarımıza da belki faydası olacak yerler olur diye düşündüm. Bunun için biraz uzun bir yayın yaptık. Lütfen kanalımızı paylaşın. Abone olmayanlar varsa abone olsunlar. Programımızı sosyal mecralarda ne kadar paylaşırsanız eğer o kadar fazla kişiye ulaşırız. Her zaman söylediğim gibi bir kişiyi dahi bu programda ev sahibi yapsak ne mutlu hepimize. Hepimizin bunda emeği ve katkısı var. Sizlerin yaptığınız beğeniler ve yorumlar emin olun daha fazla insanlara ulaşmamızı sağlıyor. Onun için her programda söylediğim gibi yine söylüyorum, programı paylaşıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir konuya daha değineceğim. Her videoda söylediğim gibi bu yayınladığımız yerler bizim kendi yerlerimiz değil. Ben bütün linkleri açıklama kısmına bırakıyorum kıymetli dostlar. Oradan açıklama kısmından benim yayınladığım videolardaki ilanlara ulaşabilirsiniz. Telefonları var, ilan numaraları var. Videoyu seyrediyorsunuz, orada da kendim söylüyorum. Ama açıklama kısmına hala işte burası nerede diye soranlar oluyor. Sorsunlar, yine önemli değil. Benim cep telefonumu isteyip benim cep telefonumdan bana ulaşıyorlar. Hepsine selamlar, sevgiler gönderiyorum. Ama yerler benim olmadığı için zaten orada numaralarını paylaşıyorum. İnsanlar kendi seçtikleri yerleri zaten satıcısından ulaşacaktır. Sahibinden yayınlıyorum. Bazen banka ihalelerinden yayınlıyorum. Emlakçılarda oluyor, emlak ofislerinden olanları da bu kanalda yayınlıyorum. Kıymetli dostlar, şimdi sizler için hazırladığım bu uzun videoya hemen geçmek istiyorum. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Hadi videomuzu izleyelim.
Evet kıymetli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle e, bu hafta değişik bir yayın yapayım istedim. Hem burada yorum yapan arkadaşlara selam gönderelim. Asiye Dayanak, merhaba, yetmiş altı bin ihaleye girince ne kadar olur, teşekkür ederim demiş. Banka ihalesinden girdiğiniz, mesela yetmiş altı bin liraya girdiğiniz bir ihalenin sonucunu ben bilemem. Kaç kişinin katılacağını da bilmiyorum. yetmiş altı bin liradan açılır. Belki de yetmiş yedi bin liraya sizde kalır. yetmiş sekiz bin liraya sizde kalır ama bunun garantisini veremem. Asiye Dayanak, çok selamlar, sevgiler size. Hasan Tavlar doğru dürüst bir bilgi alamıyoruz demiş. Ee, ona cevap yazdım. Hangi konuda diye cevap yazdım. Ee, onu anlamadım açıkçası. Hasan Bey'e de çok selamlar, sevgiler. Viyana'dan Ercan Hazar abim. Viyana'ya kucak dolusu selamlar. Ercan abi e, annesine, annemize e, bir kiralık daire arıyor. Çanakkale'de arıyor bu kiralık daireyi. Müstakil bir yer istiyor. Ona birkaç tane şöyle yerler baktım arkadaşlar. Şöyle yapacağım hemen e, ona kiralık olan Gazi Süleyman Paşa Mahallesi. Ercan abi çok selamlar. Gazi Süleyman Paşa Mahallesi'nde müstakil bahçeli ferah üç artı bir bir ev var. Çanakkale Gelibolu Gazi Süleyman Paşa Mahallesi'nde burası. üç artı bir yüz yirmi metrekare, bina yaşı on bir on beş demiş, kat sayısı bir demiş. Isıtma kat kaloriferli burası abi. Ee, şöyle sana resimlerini de büyüterek izleteyim. İlgilenen belki başka arkadaşlar da, kiralık evle ilgilenen arkadaşlar da varsa onlar da bir yandan baksınlar. Ev burası. Böyle bir ev. Ayrıca biraz sonra ilan açıklamasını da şimdi okuyacağım. Aileye uygundur, aileye verilecektir demiş. üç artı bir müstakil ferah kiralık ev, okul, hastane, pazar ve marketlere yürüme mesafesinde, merkezi konumda bahçe kullanım hakkına da sahip olabileceğiniz, sezonluk fiyatı iki bin beş yüz lira yazmış. Ama şu andaki fiyatı iki bin lira. Eğer burası yıllık olarak hani tutulursa iki bin lira, belki bilmiyorum bir yüz iki yüz daha indirilebilir. Federal gayrimenkulden kiralık burası. Dilara Dinler diye bir bayan vermiş. İş numarası sıfır iki yüz seksen altı beş yüz altmış beş sıfır iki sıfır iki. Cep numarası sıfır beş yüz otuz yedi dokuz yüz on altı doksan yedi kırk altı numaralı telefondan bu arkadaşa ulaşabilirsiniz. Ee, ilan numarasını da burada görüyorsunuz zaten sekiz yüz doksan altı üç yüz doksan altı dokuz yüz kırk dört, ama ilan numarasında yurt dışındayım ben giremiyorum, ee, bazı sorunlar oluyor, giremiyorum diyorsanız eğer Numaralardan, bu telefon numaralarından buraya ulaşabilirsiniz. Bir tane daha göstereceğim şimdi. Bu da Çanakkale Ayvacık Nusratlı köyünde. Bu da iki bin lira. Ee, bu herhalde zannediyorsam mal sahibi olması lazım. Bunun da fotoğraflarını şöyle büyütelim. Aman Allah'ım, süper bir köy karşımızda. Şöyle de bir ev var. Gece de manzarası bir başka gerçekten. Evimiz de böyle şirin bir ev. Görmüş olduğunuz gibi e, girişinden yukarıda çıkılabilir. Gerçekten manzarası da kendisi de oldukça güzel. Açıklama kısmını da okuyacağım şimdi sizlere. Açıklamada bu huzurlu konaklama yerinde ailece dinlenebilirsiniz. Kaz Dağları'nın eteklerinde denize yakın mesafede temiz havayı iliklerinize kadar hissedeceğiniz sessiz, sakin, huzurlu bir ortam demiş. Mutlu Karabulut sıfır beş yüz kırk iki üç yüz kırk dört on yedi on numaralı telefondan kendisine ulaşabilirsiniz. Ee, bir yer daha bakıyorum hemen size. Sahibinden demiş, Boğaz'a elli metre uzaklıkta müstakil dubleks ev iki bin lira bu da. Bunun kirası da iki bin lira. Burası da yüz metrekare iki artı bir beş on yaş arası demiş. Şunun da e, fotoğraflarını büyüteyim. Cep telefonuyla çektikleri için çok öyle geniş fotoğraflar yer almıyor. Ama böyle bir ev. Ercan abinin dışında da ilgilenenler olursa diye ilanlarını, telefon numaralarını, her şeyini bırakıyorum. iki bin lira. Hüseyin Türkoğlu açıklama kısmında Boğaz'a elli metre uzaklıkta sahibinden demiş. Gerçekten de konumu burası. Eceabat gördüğünüz gibi çok yakın. Kilitbahir, Eceabat. Zaten karşısı hemen Çanakkale. Yani merkezi konumda bu da değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Hüseyin Türkoğlu iki yüz on iki sıfır iki yüz on iki İstanbul'da demek ki altı yüz otuz yedi seksen yetmiş yedi numarası. Cep numarası da sıfır beş yüz elli üç üç yüz on iki seksen yedi çift sıfır numaralı telefondan buna da ulaşabilirsiniz. Böylece Ercan abimin isteğini bir nebze de olsa yerine getirmiş oldum diye düşünüyorum. Hemen yorumlara tekrar geçiyorum. Yaylagül Suzanne selamlar, ben de Fethiye Ortaca Dalaman civarlarında arsa arıyorum demiş. Teşekkürler demiş. Selam olsun Yaylagül Suzanne Hanım size de. Size de birkaç tane yer baktım. Hemen şöyle bakın, şöyle Fethiye'de fiyat belirtmediğiniz için ben kendi kafama göre aramış oldum.
Şöyle belirtmişler arsayı. yüz yetmiş sekize otuz. Tapu sorgulamadan bakabilirsiniz buna. Adil Durukan satıyor. yüz otuz beş bin lira demiş. beş yüz elli dokuz metrekare. Metrekare fiyatı kırk, iki yüz kırk iki lira demiş. Fethiye merkeze yirmi beş kilometre, tek tapulu beş yüz elli dokuz metrekare yerimiz satılıktır. Elektrik ve suya yakın mesafede, ister yatırımlık ister hobi bahçesi olarak kullan. Yerimiz yerleşim alanına üç yüz metre mesafede olup doğayla iç içe, bol oksijenli, konumu iyi, alıcısına hayırlı olsun. Az da olsa pazarlık payı vardır demişler. Satıcısı Adil Durukan, cep telefonu sıfır beş yüz otuz sekiz dokuz yüz otuz bir doksan sekiz seksen dört nolu telefondan kendisine ulaşabilirsiniz. Devam ettiğim size bir yer daha baktım. Bu da yüz seksen dokuz bin lira, adeta cennet. Yılın yatırımı mavi yeşil göcek beş yüz metrekare arazi demişler. beş yüz metrekare burası da. Fotoğraf, büyük fotoğrafları olmadığı için şöyle çevrenin fotoğraflarını koymuşlar. Açıklama kısmında ise e, emlakçı tabi şeyini yapmış, reklamını da yapmış. Siz de denize üç yüz metre mesafede arazi sahibi olmak istersin, istersiniz değil mi demiş. Havalimanına on beş dakika mesafede bulunan arazimiz bölgede tapusu bulunan nadir arazilerden biridir. beş yüz metrekare arsa karşılığı diyor. İşte mavi yeşil alan, ekolojik tarıma uygun, denize yalnızca üç yüz metre. Tiny house ve mobile house yapabilirsiniz. Hayalinizdeki yazlığa yarın sahip olabilirsiniz diye reklamlarını yapmışlar. Winners Property Investment Ferzat Şekerci, satıcısı sıfır üç yüz on iki beş yüz kırk üç on dokuz çift sıfır. Bu iş yeri numarası. Cep numarası da sıfır beş yüz otuz iki beş yüz doksan yetmiş iki otuz beş numaralı telefondan kendisine ulaşabilirsiniz. Bunu da geçtim. Diğeri, diğeri iki tane yeri de size böylece Yayla Gül Suzanne'ye selamlar. İki tane yer ona da göstermiş olduk. Emine Akgün Adana'dan kucak dolusu selamlar sevgiler demiş. Bizlerden de Adana'ya, hatta Türkiye'nin seksen bir iline ve yurt dışında yaşayan tüm yurttaşlarımıza selamlar sevgiler. Kendinize çok iyi bakın. Emine Hanım, ona da selam gönderdik. Kardelen Aslan. Kardelen Aslan selam, canlı yayınlarınıza ulaşamıyorum. Cuma günü canlı yayın var demiştiniz. Abone olduğum halde ulaşamadım demiş. Kardelen Aslan Hanım, canlı yayınları bir süre durdurduk ama yine devam edeceğiz.
Şu anda videolarla devam ediyoruz. Göstermiş olduğunuz ilgiye çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kucak dolusu selamlar, sevgiler. Emine Keleş, ekrandaki ev tam bana göre demiş geçen haftaki video için. Kolay gelsin demiş. Emine Keleş Hanım'a da kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Hatice Ömer, selam, sizin videonuza abone oldum. Ben de Tekirdağ tarafında bir ev bakıyorum. Yardımcı olur musunuz? Böyle uygun fiyatlı demiş. Ona da hemen yardımcı olduk. Onun için de baktım. Toprak Emlak'tan Bağlık Mahallesi'nde satılık iki artı bir uygun daireler diye bir başlık atmışlar. Buraya baktım, iki artı bir doksan metrekareymiş burası. Şöyle fotoğraflarını da büyüteceğim. Şöyle bakın, tabii ki masraflı ev, ucuz ve uygun evlere baktığımız için masraflı oluyor haliyle. Bütçenizi de bilemediğim için tabii bu tarz evlere bakıyorum. Bakın şöyle bir yer, giriş katı burası. Yani yapacağınız masrafla oturulabilecek bir hale gelebilir. yüz bin liraymış. Ee, burada ne yazmış? iki artı bir kullanışlı bir daire. Dairemiz Bağlık Mahallesi'nde olup muazzam bir konumdadır. yetmiş beş metrekare net kullanım alanına sahip giriş katı olan dairemiz demiş. Ee, telefon numaralarını yazmış. Şimdi size onu da söyleyeyim. Toprak Emlak ve İnşaat Eyüp Uçan sıfır beş yüz otuz bir sıfır seksen üç elli dokuz seksen altı bu numaradan kendisine ulaşabilirsiniz. Onun dışında Tekirdağ Çorlu Kemalettin Mahallesi'nde ister yatırımlık ister oturumluk demişler. bir artı bir yüz yirmi bin liraya bir daire var. kırk beş metrekare burası. bir artı bir ve yüksek giriş bir daire, krediye uygunmuş. Ee, önce fotoğraflarını yine göstereyim size şöyle. Cep telefonuyla çektikleri için böyle tabii çıkmış fotoğrafları. Buna ben müdahale edemiyorum. Benim yaptığım işte daha profesyonel çekimlerim var benim ama maalesef insanlar böyle de yayınlayabiliyor. Çorlu Kemalettin Mahallesi'nde Kırkova Caddesi üzerinde ister yatırımlık ister oturumluk, eşyalı, kiracılı, satılık daire demiş. kırk beş metrekare daire bin iki yüz elli T L'ye içinde kiracı oturuyormuş. Eşyalı fiyatına yüz otuz sekiz bin lira diyorlar. Otobüs ve servis durakları hemen önünde, çarşıya, pazara, okula, servis duraklarına yürüme mesafesinde, tesisat çekili ama kombi ve petekler yokmuş. Dairede yüz yirmi bin lira demişler. Can Can Kuyular Emlak, Yavuz Kuyu, iş numarası sıfır iki yüz seksen iki altı yüz elli bir yirmi yedi on bir, cep numarası sıfır beş yüz otuz yedi dört yüz doksan dört otuz sekiz otuz yedi nolu telefondan bu ilana da ulaşabilirsiniz. Bakalım başka. Ha evet, şimdi şeye geçelim. Tekrar yorumlarımıza. Kimden? Bankadan diyor. Açık. Tekrar yorumlarımıza geçiyoruz. Sezin Erbilce selamlar, sevgiler kendisine.
Tekirdağ baktık. Şükran Gönay. Selamlar sevgiler. Balıkesir Kaz Dağları tarafında taş ev ben de çok istiyorum demiş. Onun için de Balıkesir tarafına yine baktım. Balıkesir tarafından şimdi bakalım arkadaşlar neler var. altmış beş bin liraya Kozlu Mahallesi'nde arsa fiyatına diye başlık atmış Yağcı Bedir Emlak Ofisi. Şöyle resimlerini büyüteceğim. altmış beş bin liralık bu evimiz. İşte gördüğünüz bu ev. Tuğlalar falan yanında, tadilat tabii ki ister. Ama bu fiyatlara, bu rakamlara da tabii ki bunlar var. yüz metrekare. Bakalım ne yazmışlar. Sındırgı ilçe merkezine on kilometre uzaklıkta, köy girişi yüz metrekare arsa içinde elli metrekare eski ev, elektrik ve su hattı mevcut, tadilat yapılabilir durumda, müstakil bahçeli ev demiş. Ayrıntılar için arayın demişler. Dediğim gibi Yağcı e, Bedir Emlak Ofisi'nden iş numaraları sıfır iki yüz altmış altı beş yüz on altı elli yedi seksen sekiz, cep numarası sıfır beş yüz otuz beş yüz kırk altı sıfır üç yetmiş bir numaralı telefondan buraya da ulaşabilirsiniz. E, hem sizin için baktım hem de e, ilgilenen belki başkaları da varsa Balıkesir tarafında Şükran Hanım, onlar da bu ilanla belki ilgilenebilirler. Onun dışında Balıkesir Sındırgı'da bakın bu da elli iki bin beş yüz lira yazmışlar bu eve de. Şöyle fotoğraflarını büyütüp bakalım buraya da. Tabii ki bu da tadilat isteyen bir yer. elli iki bin beş yüz lira hiç fena bir fiyat değil. Buna da şöyle bakın. Elektriği gördüğünüz gibi var. Şöyle bir ev yüz kırk metrekare Gül Emlak'tan satılık. Açıklama kısmında Balıkesir Sındırgı Büyük Dağdere köyünde müstakil yüz on üç metrekare altı bodrumlu üstü üç artı bir ev olan müstakil tapu satışa hazır çok uygun fiyata taş ev demiş. Tadilatla oturulabilir durumda, manzarası güzel, doğası iyi, yeşili bol, büyük güzel bir köydür demiş. Termal kaplıcalar çok uzak sayılmaz araçla. Sındırgı merkeze yarım saattir. Çanakkale'de de ikamet ettiğim için satılsın diye rakamımı çok uygun tuttum. Ayrıca ilanı yerin içinden girdiğim için konum doğrudur, direkt gelebilirsiniz demiş. Yani yerin içinden derken oradan atmış e, konumu, onun için doğru diyor. Değerlendirmek isteyen, kaçırmak istemeyen elini tez tutsun demiş. Tapu işlemlerini başta Çanakkale olmak üzere bulunduğumuz şehirden de yapabilirim. Kendi mülküm olup komisyon ücreti yoktur demiş. Evin iç videosunu isteyene atarım. Anahtar köyde bir yakınımıza bıraktım. Görmek isteyenler için demiş. Alıcıya şimdiden hayırlı olsun demiş. Ee, bir de video var. Bakalım videosunu nasıl çekmişler. Videosunu da şöyle bir izleyelim.
Sahibinden nokta com bu arada bir dakikalık videolar aldığı için videolar uzun değil. Bir dakikalık şöyle kısa bir videosunu da şu anda buranın izletiyorum sizlere. Bakın altı böyle, üstü üç artı bir normal bir ev. Altı bodrum diye geçiyor. Böyle etrafını da görüyorsunuz, manzarasını da güzel çekmişler. En azından kendilerince güzel çekmişler. Burası da ne bileyim araba garajı gibi de olabilir ya da e, evcil hayvanlar beslenebilir. Evet, ilgilenen arkadaşlara duyurulur diyoruz. Burayı da çıkardık. Bir de nereden baktık? Bu da Balıkesir Bigadiç Salmanlı Mahallesi'nde seksen beş bin lira demiş. Şöyle fotoğraflarını bunun da büyütüyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir yer burası. Güzel bir restorasyona, tadilata ihtiyacı olan bir yer. Açıklamasını okuyayım size. Biraz bakım isteyen bahçeli müstakil ev. Tapuda avlulu kargir ev olarak geçmekte. Altta küçük ev, küçük ve büyük baş hayvan beslemeye müsait ahır bulunmakta demiş. Aynı zamanda mantar yetiştirmeye müsaittir. Bahçesinde yetişmiş menengiç ağacı ve kara üzüm asması vardır. Az bir tadilatla oturulabilir, yatırım içinde uygundur demiş. E, köy camiine bitişiktir. Köy, köyün merkezindedir. Pazarlık sünnettir demiş. Metin Kaçar. E, emlakçı değil arkadaşlar. Mal sahibi kendisi. Öyle ilan vermiş. sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz kırk yedi yetmiş sekiz yirmi sekiz numaralı telefondan kendisine ulaşabilirsiniz. Bu ilanla ilgilenenler için de bunu da hallettik. <clears throat> Bakalım. <clears throat> Devam ediyorum yorumlara. Balıkesir'e baktım. Naciye Taşdemir. Selamlar olsun. Bugün sizinle tanıştım. Ben ev arıyorum. İnşallah. Allah razı olsun kardeşim. Çok güzel anlattın. Teşekkürler demiş. Allah sizden de razı olsun Naciye Taşdemir Hanım. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar, sevgiler. Sezin Erbilce. Evet, biz buraları bilmiyoruz. Çok mükemmel bir iş yapıyorsunuz. Teşekkür ederiz. Sizi kıskanıyorlar demiş. Size de kucak dolusu selamlar, sevgiler Sezin Erbilce. Yüce Allah'ım sizleri korusun, kollasın. Sevgi gücü yener. Merak ettim acaba niye krediye uygun bölümünde hayır yazıyor bazı evlerde, çok teşekkürler demiş. Bu, burada ben yorumda kendisine, Sevgi Hanım'a cevap verdim ama buradan tekrar söyleyeyim. Kendisine de selamlar, sevgiler.
Krediye bölümünde hayır yazdıkları zaman krediye uygun bölümünde hayır yazıyor bazı evlerde. Yani uygun olmuyor. O evler genelde hisse tapulu oluyor. Hisse tapulu olan yerlerde krediye uygun olmuyor. Yani bankalar oraya kredi vermiyor. Sevgi Gücü Yener Hanım. Şehla Öz, İzmir'le Aydın'daki taş evler fiyatına göre fena değil. Teşekkürler demiş. Rica ederim, kucak dolusu selamlar sevgiler Şehla Hanım. Bizi canlı yayınlarda da hiçbir canlı yayında yalnız bırakmadı. Hüseyin Atay, teşekkürler hocam demiş. E, rica ederim Hüseyin Bey, size de selamlar sevgiler. Fatma Palancı, hayırlı akşamlar abi, selamlar İzmir'den demiş. Fatma kardeşim, benden de İstanbul'dan da size kucak dolusu selamlar sevgiler. Eşinize ve size, kendinize çok iyi bakın. Doğa seven hayırlı akşamlar, ağzınıza sağlık. Dua için çok, çok teşekkürler demiş. Allah razı olsun demiş. Doğa seven ve tüm dostlara sesleniyorum. Sizler de beni dualarınızda unutmayın. Benim bütün güzel dualarım, güzel dileklerim ev almak isteyen herkesin yanında olsun inşallah. Yüce Rabbim herkese şöyle başını sığdırabileceği bir çatı, bir ev nasip etsin diyorum. Doğa sevene selamlar, sevgiler. Levent Dinç, bu benim dünyam. Merhaba, sizin e, say- sayfanıza abone olup videolarınızı izledikten sonra arazi, taş, ev gibi fiyatların nasıl şişirildiğini gördüm. Çok teşekkür ederim. Ben Balıkesir taraflarından taş ev bakıyorum. Bu konuda bana yol gösterirseniz minnettar olurum. Orada kısmet olursa kedi köpeklere de bakmayı düşünüyorum. YouTube sayfamdan gelirse canlara gıda ve tıbbi destek amaçlı kullanacağım. Sizin yol göstermeniz benim için çok önemli, saygılarımla demiş. Levent abimize çok teşekkür ediyorum. Ee, o canlara bakmak için e, ben de bakıyorum. Hatta evimde iki tane pisiciğim var benim de. Ee, ne kadar güzel bir şey. Tabii ki YouTube'dan gelen gelirlerle kalmaması daha iyi. Ee, herkesin böyle bu şekilde duyarlı olması lazım. Levent Bey'e çok teşekkür ediyorum bu duyarlılığından dolayı. Ee, oralarda e, üstte üç dört tane paylaştım Balıkesir'de ama daha önce canlı yayınlarda yapmıştık. Yine de siz önce bir, bir seneliğine kiralık bir ev bulup oranın yaşantısını bence bir gözlemleyin. Hastanesine, postanesine ve tüm o yaşam alanlarına, yakınlığına bence bir bakın Levent Bey. Erdal Yeşilyurt abi selamlar, teşekkürler demiş. Erdal abim Finlandiya'da, Finlandiya'ya kucak dolusu selamlar, sevgiler. Kendine çok iyi bak abicim. Hülya Atalay teşekkür ederim emekleriniz için demiş. Hülya Hanım, ben de size teşekkür ediyorum. Kanalıma yapmış olduğunuz bu yorumlar hepsi birer katkı. Beğenilerin hepsi birer katkı. Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Dualarım sizinle. Siz de beni dualarınızda yalnız bırakmayın.
Ercan Hazar abim selamlarını göndermişti zaten. Ona selamlarını gönderdik ve annemize de ellerinden öpüyoruz annemizin e, kiralık evlerine baktık. Ender abim, Ender abime kucak dolusu selamlar, sevgiler. Ender abicim kendine çok çok iyi bak. E, dualarında beni unutma abi. Yine yapacağımız önümüzdeki günlerdeki canlı yayınlarda tekrar birlikte olacağız ama yorumlarda da lütfen beğenilerde beni yalnız bırakma. Fransa'dan Gürcan abime kucak dolusu selamlar, sevgiler. Gürcan abi kendine çok çok iyi bak. Ee, Gürcan abi ile artık Gürcan abi, Ender abi canlı yayınlarda ve bu kanalda aile gibi olduk. Yüce Allah'ım sizleri korusun. Gürcan abi çok selamlar, sevgiler. Brezilya'daki Mehmet kardeşime özellikle çok selamlar, sevgiler. Brezilya'daki Mehmet kardeşimin eşine, ailesine ve Brezilya'da Mehmet kardeşim bir işletme sahibi. Orada bir işletme, pastane, e, kafeterya gibi bir e, bölüm yer işletiyor Brezilya'da. Geçen gün konuştuk. Çok da sıcak olduğunu söyledi. Allah yardımcısı olsun kardeşimin. Mehmet kardeşimin bir de yeri var. E, iki gün ya da üç gün sonra yayınlayacağım videoda onun kendi yerini de yayınlayacağım. Onun yerine de ilgilenenler varsa anneannesinden kalma bir yer burası ona. Onunla da ilgilenen olursa aslında fiyatını da uygun tutuyor Mehmet kardeşim. Uğraşamam abi zaten ben bu işlerle diyor. Ona da çok selamlar gönderiyorum. Yeni videoda mutlaka yerini yayınlayacağım. Burada ismini okuyamadığım tüm herkese gerçekten kucak dolusu. Emine abla vardı. Emine ablaya çok selam ediyorum. Emine ablamıza. Hiçbir yayında bizi yalnız bırakmayan Fatma ablaya çok teşekkür ediyorum. Yüce Allah'ım sizlerden razı olsun. Bu hafta böyle isteklere göre e, baktım. Bir de şuradan Balıkesir Edremit'te bir yer baktım. Onu da sizlere göstereyim son olarak. Ferit Emlak'tan Edremit'te arsa fiyatına satılık müstakil ev demişler. Bakın şöyle fotoğraflarını size büyüteyim. Buna da bakalım. Burası da Edremit'te. Fotoğraflarını şöyle görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da böyle bahçesi olan merkezi bir yer. Edremit Hekimzade Mahallesi Diş Hastanesi'ne yakın, çarşı pazara yürüme mesafesinde olup cadde üstü servis kapıdan geçen, arkada ufak bir bahçesi olan tek kat eski ufak bir tadilat isteyen, içinden kiracı çıktı kentsele uygundur diyor. İleriye dönük bir daire alma imkanı olan yatırım için ideal, istenirse tadilat yapılıp kiraya da verilebilir. Veya alsat oturmada uygun doksan metrekare arsa içerisinde demiş. yetmiş metrekare kullanımı olan arsa fiyatına hesaplı satılık bahçeli tek kat müstakil ev demiş. Farklı konum arsa ve müstakil için arayabilirsiniz. Bize uğramadan karar vermeyin demiş Ferit Emlak burayı e, satıyor. Kıymetli dostlar, Ferit Çakı, iş numarası sıfır iki yüz altmış altı üç yüz seksen beş on iki yirmi sekiz, cep numarası sıfır beş yüz otuz yedi sekiz yüz on altı kırk altı elli yedi. Bu sizlere, sizler için hazırladığım video, sizlerden gelenlere bakmak istedim. Sizlerden gelenleri bilgilendirmek istedim. Ancak bunları tabii ki diğer dostlarımız da eğer ilgilenenler varsa onlar da ilgilenebilirler. Linklerini aşağıya bırakacağım hepsinin.
Evet değerli dostlar, sizler için hazırladığım videoyu umarım beğenmişsinizdir. Videonun içinde de hepinize ayrı ayrı selamlar gönderdim. Yine hepinize ayrı ayrı selam ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Özellikle bu pandemi günlerinde, pandemi günleri olmasa dahi inanın hem kendiniz için hem de sizi sevenler için kendinize çok iyi bakın. Yüce Allah'ıma emanet olun. Sağlıkla kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.